Peki sizi ne ilgilendiriyor? Suriye'deki Kürt kardeşlerimizi İsrail'in maşası yapmak mı ilgilendiriyor size? Ne ilgilendiriyor? Artık tolere etmekte zorlandığımız gelişmeleri görmeye başlıyoruz.
Oraya harekat yapmak Türk ordusu için çocuk oyuncağı. Bakın çok net söylüyorum. Her türlü hedef istihbaratı yapılmıştır. Cadde cadde, sokak sokak kimin nereye gideceği bellidir.
Kusura bakmayın, kimse enayi değil. Biz enayi değiliz. Yani biz bu süreçlere büyük bir iyi niyet yatırıyoruz diye sizin orada ortaya koyduğunuz küçük kurnazlıkları görmüyor değiliz. Ama bunu görmediğimizi zannetmesinler. Bunu görüyoruz. Bunu görüyoruz.
Görmediğimizi zannetmesinler. Biz her şeyi görüyoruz. Bu açıklamayı yaptığı yer de son derece önemli. Çünkü yanında Suriye Dışişleri Bakanı Şeybani ile birlikte bu açıklamayı yapıyor. Şeybani bildiğiniz gibi bütün eğitim öğretimini Türkiye'de tamamlamış. Zaten Türkçeyi ana dili gibi konuşabilen bir isim. Sayın Fidan'ın verdiği mesajların en önemli kısmını şöyle kısaca bir dinleyelim.
Özellikle Y P G S D G tarafından çok fazla açıklama yapıldığını görüyoruz. Maalesef bu açıklamaların toplamına baktığımız zaman ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Bir, on Mart mutabakatını biz bu şekilde algılamıyoruz. Yani Suriye ile yaptığımız e, anlaşma çok fazla o anlaşmada yazan maddelerde bizi bağlar bir nitelik taşımıyor ifadeleri var. İkincisi, Türkiye'de yürüyen süreç de bizi hiç ilgilendirmiyor. Peki sizi ne ilgilendiriyor? Ne ilgilendiriyor? Yani bölgenin aziz Kürtlerini, Kürt kardeşlerimizi, Suriye'deki Kürt kardeşlerimizi İsrail'in maşası yapmak mı ilgilendiriyor size? Ne ilgilendiriyor? Yani artık bu politikaya son vermeniz lazım. Yani bölgeden birisi gelecek, sizin örgütünüzün devamlılığını sağlayacak ve bu da sadece Kürtlerin aleyhine sonuçlanmakla kalmayıp Suriye'nin tamamına tesir edecek. Böyle bir strateji içinde mi devam etmek istiyorsunuz? Maalesef bu noktada e, bizim de artık tolere etmekte zorlandığımız gelişmeleri görmeye başlıyoruz. Halihazırda Türkiye'den, Irak'tan, İran'dan, Avrupa'dan gelen örgüt üyelerinin Suriye'yi terk etmediğini görüyoruz. Ama bunu görmediğimizi zannetmesinler. Bunu görüyoruz. Yani Amerika'nın yeni yönetiminin özellikle atadığı e, özel temsilci Ankara Büyükelçisi Sayın Tom Barrack'ın da Bu noktada olumlu çabaları ve gayretleri var. Özellikle Y P G'nin, S D G'nin e, Suriye yönetimiyle sulh içerisinde tehdit olma özelliğini kaybederek bir entegrasyon süreci içerisine girmesi, herkesin hakkının, hukukunun e, korunduğu bir ortamın ortaya çıkması için orada devam eden bir süreç var. Kusura bakmayın, kimse enayi değil. Biz enayi değiliz. Yani biz bu süreçlere büyük bir iyi niyet yatırıyoruz diye sizin orada ortaya koyduğunuz küçük kurnazlıkları görmüyor değiliz. Ama büyük devlet olmanın, büyük bir amaca hizmet etmenin de bir kuralı var. Onu yapıyoruz sadece. Ama sizi tekrar buradan uyarıyorum, davet ediyoruz. Durduğunuz yer hala hazırda yer değil.
Burada öyle bir açıklama yaptı ki artık yolun sonuna gelindiğini, on Mart mutabakatı dahil, Türkiye'nin içindeki terörsüz Türkiye süreci dahil, oradaki Y P G yapılanmasının bunların hiçbirini tanımadığını, sürecin tıkandığını ve emri de İsrail'den aldıklarını direkt söylemiş oldu. Ama sözlerinde çok daha önemli bir husus var. Eğer siz İsrail'den emir alırsanız ve aldığınız emiri de oradaki veya Türkiye'nin içindeki Kürt kardeşlerimize de sirayet ettirmeye çalışırsanız, Kürt kardeşlerimizi İsrail'in maşası yapmış olursunuz. Bundan sonra zaten o yükün altından da kimse kalkamaz. Eğer böyle bir tabloyla da karşılaşırsak doğal olarak artık Türk milletiyle bir arada yaşamak da mümkün olamaz. Oradaki yapılanmanın İsrail'den emir alarak Kürt kardeşlerimizi kullanmaya kalktıkları anda doğal olarak Türk devleti bunun önüne geçecek. Yani bütün uyarılara rağmen silah bırakmazsanız oraya gelir size vururuz. Ama Kürt kardeşlerimizi sizin oyuncağınız yaptırmayız. Yaptığı açıklamanın tam anlamı da budur. En önemli ifşası da Y P G'nin aslında malum devletten emir aldığını söylemesiydi. Bunu dünyaya duyurmuş oldu. Çünkü Tom Barrack, yani Amerika'nın özel atadığı temsilci, mücadele ediyor diyor. Biz bir taraftan mücadele ediyoruz. Suriye yönetimi bir taraftan mücadele veriyor. Yeter ki herhangi bir operasyona gerek kalmadan silahlarını teslim etsinler, Suriye hükümetine uyum sağlasınlar. Yabancı devlet mensupları da kendi ülkelerine gitsinler. Konuyu kapatalım. Ama bunlar bunu dinlemiyorlar. Elbette son yapılacak hamle Türkiye'nin vurmasıyla neticelenecek. Ve Türkiye vurursa da tahminimiz odur ki oradan bir kişi sağ çıkamayacak. Çünkü devlet bu işi buraya kadar getirdiyse elbette ki yarım bırakmayacak. Çünkü Sayın Fidan konuşmasının arasında bir şey daha vurguluyor. Biz sokak ağzıyla değil, devlet adabıyla konuşuruz. Biz büyük bir devletiz. Ama enayi de değiliz. Sizin küçük kurnazlıklarınıza da prim vermeyiz. Silah bırakacaksınız dedik, o kadar. Bir adım sonrası yok olmayı göze alacaksınız demektir. Bu arada Sayın Hakan Fidan Suriye Dışişleri Bakanı'nın yanında bu mesajları verirken diğer taraftan Suriye Savunma Bakanı ve İstihbarat Başkanı da Türkiye'ye geldiler. Yani kalabalık bir heyet geldi aslında. Ve bizim Savunma Bakanımızla bir toplantı yapılarak Türkiye-Suriye Askeri İşbirliği Anlaşması da imzalandı. Tabii ki bu anlaşmanın detayları paylaşılmadı. Ama şu bir gerçek. Suriye'de olan her şey zaten bizim kontrolümüzde. Ve bundan sonra da bizim askerimizin kontrolünde olacak. Yani burada da konuşulduğu gibi.
Yani Putin'den sıra gelirse artık bu krizler bittikten sonra ben Sayın Trump'la Sayın Cumhurbaşkanımızın bir araya gelip şu konu üzerinde de bir e, detaylandırması gerekiyor. Çünkü çok gri alanları olan bir yer. Oraya harekat yapmak Türk ordusu için çocuk oyuncağı. Bakın çok net söylüyorum. Abartısız ve efendime söyleyeyim böyle hani fantastik söylemiyorum. Bakın oralara harekat yapmak kırk yıldan beri dağında taşında kahraman ordusunun gezdiği pilotundan e, komandosuna kadar o Türk ordusu için çocuk oyuncağı. Her türlü hedef istihbarat yapılmıştır. Cadde cadde, sokak sokak kimin nereye gideceği bellidir. Yani o anlamda bir sıkıntı yok.
Türk ordusu için bunu yapmak çocuk oyuncağıdır. Tespit çok doğru. Türkiye için orası çok ufak bir alan ve onlar silah bırakmamaya devam etsinler. Emri o malum devletten almaya da devam etsinler. Önlerinde sadece bir seçenek var. Ya silah bırakacaklar ya da Türk ordusu imha planını devreye alacak. Bu kadar açık ve nettir. Öte yandan hep diyoruz ya kuşatma her tarafta diye. Rus Parlamentosu Savunma Komitesi üyesi Azerbaycan'ımızı aleni bir biçimde tehdit etmeye devam ediyor. Sebep ne? Sebep aslında açık. İran ile birlikte oyun oynamaya kalktılar. Zengezur'daki Turan yolunu açtırtmayacağız dediler. Türk devlet aklı da o kadar stratejik bir kartı masaya sürdü ki o kart da Trump'tı. Bunun için çılgına döndüler.
Rus Parlamentosu Savunma Komite üyesi Andrei Gurulyov'un açıklamalarını getiriyoruz şimdi Volda ekranlarınıza. Rusya'nın Azerbaycan'dan ithalatı durdurması Azerbaycan için ciddi sonuçlar doğurur diyerek bir gözdağı veriyor. Rusya'daki Azerbaycanlı girişimcilere yönelik baskı uygulanabilir diyor. Ukrayna'daki özel askeri operasyon sınır tanımayacak şekilde genişletilebilir diye de bir açık kapı bırakıyor.
Nitekim Rusya ile Azerbaycan'ın arası son dönem inanılmaz derecede gergin vaziyette. Hem uçak krizi hem Ukrayna'daki SOCAR'ın tesislerinin aleni bir biçimde vurulması ve daha birçok olay üst üste geldi. İşte bununla beraber Türk devlet aklının kurduğu plan dahilinde Rusya tam anlamıyla köşeye sıkışmış oldu. Diğer taraftan da Trump Putin'i köşeye sıkıştırıyor. Savaşı bitireceksin diye. Kısaca Trump ne Rusya'yı ne İran'ı ne de o malum devleti seviyor. Önce kendi ülkesinin çıkarını düşünüyor. Türkiye de bundan faydalanarak oyunu kuralına göre oynadı. Yoksa Zengezur'dan kim neyin parasını kazanacak? Böyle bir olay zaten yok. Burası bir işletme falan da değil. Buranın tüm özlük hakları Azerbaycan'ın kumandasında olacaktır şeklinde zaten açıklamada yapıldı. Akabinde Türkiye Trump'ı kullanarak buraya siz gelin. Rusya, İran iyice köşeye sıkışsınlar. Çünkü bizim dostluk elimizi geri çevirdiler. Zengezur'u beraber işletelim. Hep birlikte kazanalım dedik. Reddettiler. Hatta ve hatta İran burayı istemediğini, gerekirse savaşacağını bile açıkladı. E o zaman ne yapmak lazım? Stratejik bir hamle yapmak lazım. Devlet aklı da Trump'ı devreye sokarak onu yaptı. Aynı oyunun bir benzerini Suriye'de görmüyor muyuz? Trump buraya öyle bir adamı atadı ki adam Türkiye ne derse onu diyor. Onu yapıyor. Ve hatta Trump şunu diyor. Beni aramanıza, benimle herhangi bir görüşme yapmanıza dahi gerek yok. Siz ne derseniz dostum Tom Barrack onu yapacak.
Aynen de öyle oluyor. Y P G ortada bırakıldı mı? Bırakıldı. Biz sizin dadınız olmayacağız dedi.
Biz sizi bir araya getireceğiz. Hakemlik yapacağız. Arabuluculuk yapacağız. Yardım edeceğiz. Ama eğer anlaşamazsanız biz burada sonsuza kadar dadınız olmayacağız. Orta Doğu'nun her yerinde başkanın yaptığı şey bu.
Sizin kurmaya çalıştığınız devlet sözünü falan da size vermedik. Bizden öncekiler vermiş olabilir, o da bizi ilgilendirmez. Suriye'yi böldürtmeyiz. Burası artık tek parça olacak diye ilan etti. Ama bu ilan sadece Y P G'ye mi? Elbette hayır. O topraklarda asıl gözü olan o malum devlete karşıydı. Yani burayı sen de bölemezsin demektir. Bunun için o malum devlet Y P G'ye tam anlamıyla destek vermeye başladı ki Y P G bir anda zıt açıklamalar yaparak, silah bırakmayacaklarını açıklayarak, hatta Suriye hükümetine saldırılar bile düzenlemeye başladı. Sayın Fidan da son açıklamasında artık bardağın taştığını duyurmuş oldu. Çok yakın bir zaman sonra umulmadık gelişmelerle karşılaşacağız. Özellikle de Suriye'de ve Orta Doğu'da. Ama şu bir gerçek ki Türk devlet aklı satrancı kusursuz oynuyor. Bugüne kadar dış politikada yaşadığımız tüm olaylara baktığımızda bunu zaten görebiliyoruz.
Yani biz bu süreçlere büyük bir iyi niyet yatırıyoruz diye sizin orada ortaya koyduğunuz küçük kurnazlıkları görmüyor değiliz. Ama bunu görmediğimizi zannetmesinler. Bunu görüyoruz. Ama bunu görmediğimizi zannetmesinler. Bunu görüyoruz.